Nasıl gidiyor?
Evet, çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Çok güzel gidiyor. Çok mutluyum. İşte bizim dizimiz 2023'te çektik. İşte ilk tabii çıktı ilk içeriklerden. O yüzden çok mutluyum. Bu gece de çok güzel, enerji çok güzel, her şey çok güzel. Hayırlısı olsun yeni sezonun tabii. Onun bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Muhteşem gözüküyorsunuz. Gecede şıklık yarışı var.
Teşekkür ederim.
Siz nasıl hazırlandınız? Kaç saat sürdü hazırlandınız?
Nasıl?
Kaç saat sürdü hazırlanmanız?
Kaç saat mi?
Evet.
Kaç dakika dersem size.
Ne kadar sürdü diye. Çok hızlısınız diyelim o zaman.
Çok hızlı sürdü. Ben biraz böyle hızlıyım bu konularda. Çok fazla saat harcamam hazırlamamda. Böyle düşünürüm ne giyeceğim ya da işte ekibimle konuşurum nasıl ne giymem gerektiğini.
Hı.
Hemen böyle hazırlanıp giyiyorum, çıkıyorum. <laughs>
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yeni bir proje var mı bizi bekleyen?
Bizim yeni görüşmeler var işte. Yani hayırlısıysa yakında netleşecek. Çok heyecanlıyım ben de. Çok içinde olmak